Merhaba arkadaşlar.
Vay!
Bugün Goril Faruk'a meydan okuyoruz. Şaka şaka ama herkes okuyamayacağız.
Okuyamayacağız ama. Ama okuyamayacağız.
Kanka aç.
Adam ice içiyor, biz su içiyoruz. Fakirliğe bak.
Aynen.
İlk sen. İlk kim?
3. Ha, ikimiz aynı anda, tamam mı? 3.
Ben sana gülerim. Ben sana gülerim. Sen iç.
<laughs> Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tek tek işte pırtlama da düşmesin şey.
Tamam.
Hadi hadi. Ben yokum, tamam mı?
Tamam.
Başlatmadın geri zekalı. Emir başlatmadın.
Başlattım mı?
Bakayım, tamam.
3, 2, 1.
Sen onu içemezsin. Emir Minecraft'ta mıyız? <laughs> Okunuyor Emir.
Ama sayılmaz, güldürdün lan.
Tamam, ben deneyeceğim, bekle. Emir çık şimdi, ben deneyeceğim. Sonra bir daha deneyeceğiz. 1, 2, 3. Bir dakika.
Kanka. Kanka dur. Yoktu lan.
Ben senin.
Silindi. Bitirdim.
<laughs>
Oha.
Şimdi buna tek atıyoruz. Ben yarısını atmaya çalıştım. Emir güldürür.
Ağzımdan çıktı su.
Benim burnumdan çıkıyor.
Yani burnum, evet. Aynen.
1, 2.
Bitiremedi.
Aa! Aa, çok ayıp.
Bitiremedi.